Merhaba arkadaşlar, Değirmendere Şehit Cengiz Topel İlkokulu öğrencileri Dilimizin Zenginlikleri projesi kapsamında öykü yazdılar. Okulda düzenlenen öykü yarışmasında birinci olan öyküleri bir de bizden dinleyin.
Yiğit Hayvanat Bahçesinde.
Güneşli bir yaz sabahı heyecanla uyandım. Tarih 18 Ekim. Benim doğum günüm. Babam bugün için ailecek hayvanat bahçesine gideceğimizi söylemişti. Hızlıca kahvaltımı yaptım ve kendime küçük bir çanta hazırladım. Hep birlikte heyecanla yola çıktık. Darıca hayvanat bahçesine gelmiştik. Daha önce de hayvanat bahçesine gitmiştim fakat burası kadar büyük olanı görmemiştim. İlk girişte zebralar karşıladı bizi. Parlak, siyah beyaz çizgili tüyleriyle gözlerimi kamaştırmışlardı. Onlar da bizim gibi 4 kişilik bir aileydi. Sırada Madagaskar'ın lemurları sarı kocaman gözleriyle bana bakıyorlardı. Ağacın dalında asılı olan lemurun kuyruğu çok uzun ve zebra gibi siyah beyaz renkti. İşte şimdi yırtıcı bir puma fakat o da ne? Hiç durmadan dönüyor kendi etrafında. Sıcaktan bunalmış, burada olmak onu üzüyor sanki. Biraz ileride penguenler. Onlar buzullarda yaşamıyor muydu? Nihayet gezimiz bitti ve eve dönüyoruz. Ama aklımda bir sürü sorular vardı. Babam beni düşünceli görünce,
Yiğitciğim neyin var? Benimle paylaşmak ister misin?
"Babacığım, bugün için teşekkür ederim. Hayvanat bahçesinde fark ettim ki bazı hayvanlar mutsuzdu. Sanki oraya ait değillerdi. Sen de fark ettin mi?"
Aslında haklısın oğlum. Hayvanlar doğasında özgürce hareket edip yaşamalılar. Her canlı sevgiyle, ailesiyle kendi doğalarında yaşayabilmelidir. Onların hayatlarını olumsuz etkilemek insanlık dışıdır. Hayvanlar üzerinden para kazanarak çalışan sirkler, hayvanat bahçeleri onların nesillerini bitiriyor.
Babamın bu aydınlatıcı konuşmasından sonra bir kişi olsam da elimden geleni yapacaktım. Hayvanat bahçelerine, sirklere gitmeyecektim. Hatta barınaklardan hayvan sahiplenip onlara ulaşabileceğim yerlere mamalar, su kapları bırakacaktım. Lütfen sizler de hayvan dostlarımıza sahip çıkın. Biz bu dünyayı onlarla paylaşıyoruz. Onların bize, bizim onlara ihtiyacımız var, unutmayalım.
Yiğit YILDIRIM.